Her şeyi aldık.
Her şeyi aldık. Acele etme, daha vaktimiz var.
Aşkan günaydın. <laughs>
Günaydın. <laughs>
Ya saat
Saat 7:41.
7:41. Biz uyandık. 10 numara kahve içtik ya. Kahve çok iyiydi.
Ya afiyet olsun.
Eline sağlık. <laughs>
Afiyet olsun. Kahvesiz ayılamayız ya biz.
Abi aynen öyle ya. Gözler açılmıyor. Kafa böyle bir kalkmıyor. Kendine gelmiyor kahveyi içmeyince.
Aynen. O böyle bir sarsacak.
<laughs> Tabii tabii.
Titretecek yani. <laughs>
Abi ben kaçıyorum.
Kardeşim sağ ol geldiğin için.
Abi sen sağ ol. Her şey için çok teşekkür ederim. Baş tacısın. Hakkını helal et.
Sağ ol.
Çok güzel bir gün geçirdim sayende.
Adresi artık biliyorsun. Ben de sayende. Çok çok iyi oldu.
Eyvallah. Teşekkürler.
Çok iyi oldu. İyi ki geldin. İyi ki seni kandırabilmişim <laughs> gelmen için.
Ya işte dedi hani konuşup durduk ya dün. Olası vardı abi demek ki bunun.
Evet. Evet, evet.
Denk geldi yani.
Aynen. Aynen. İyi ki de denk gelmiş bak.
Yani evet ben çok mutlu oldum. Çok teşekkürler abi her şey için.
Vallahi.
Dediğim gibi 10 numara bir gün geçirdim sayende.
Yani kurgulasan hani bunu yapalım desen yapamazsın biliyor musun?
İşte bahsettim ya bir durumdan olmuyor abi.
Evet. Yani olmuyor ama planlanmıştan daha güzel oldu.
Planlasan da olmuyor. Aynen öyle. Ya doğaçlama gelişen daha güzel oluyor abi.
Vallahi nasıl geçti anlamadım. Aynen.
<laughs>
Gezdik, dolaştık, oturduk, sohbet ettik. Sohbet, muhabbet müthişti zaten.
Aynen öyle abiciğim.
Müthişti zaten. Hani 40 yılda bir. Zaten en bomba şey neydi biliyor musun? Bulgur. <laughs> Bulgur abi.
Vallahi yeniyorum ben yaptım.
Bulgur önemli.
Umarım beğenmişsindir.
İki tabak yedim.
Evet.
Beğenmişimdir herhalde.
Değil mi?
<laughs> İki tabak yediğime göre. <laughs> Özenle böyle tabak koydum. Şekil verdim. Öyle tadı hani bitmesin diye yavaş yavaş yedim.
Değil mi?
<laughs> Çok güzel gitti, sağ ol.
Eyvallah abicim. Çok teşekkürler. Yenge hanım, Dilek hanım, ben bulaşıkları falan yıkadım. <laughs>
Yıkadı, hepsini tek tek yıkadı. <laughs>
Hepsini ben yıkadım. Hani
Yıkadıktan sonra ama bulaşık makinesine dizdin. Niye öyle yaptın? Bayağı temizledin, yıkadın, koydun.
dedim yengem beğenmezse bir daha yıkasın.
<laughs>
<laughs>
Bak güzel taktik.
Abi
<laughs>
yalan benim atasporum. <laughs>
Atası bizde atası var.
Ayaküstü dizebilirim arka arkaya.
<laughs>
Abi her şey için çok teşekkürler.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
Hani Gürkan kardeşimle yenge hanımla yüz yüze gelemedik ama onlarla da telefonda güzel sohbetimiz oldu.
Evet.
Buradan onlara da çok selam olsun.
Onlar uzaktan uzaktan katıldılar, sen merak etme.
<laughs> Eyvallah, eyvallah, eyvallah abi.
<laughs>
Abi müsaadenle gidiyorum ben.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Çıkamadım çünkü <laughs> çantaların ağzı o kadar doldu ki kapanmıyor artık. Melih abi şov yaptı. <laughs> Ne ararsan var ve bak göstereceğim size. 10 numara su poşetlerim var artık. Efsane oldu. Su poşetlerinden bahsediyor.
Su poşeti abi.
<laughs> Abi çok iyi oldu o ya.
Şaşal onlar, şaşal.
Hani dedim ya ben sana yaptığım en iyi yatırım şu güneş paneliydi falan diye.
Evet. Evet.
İkincisi de bu olacak diyor.
İkincisi bu olacak.
<laughs> Yani hayat kurtaracak abi.
Aynen aynen. Çok ekmeğini yiyeceksin yani.
Aynen öyle abi.
Şu bak Reparil.
He.
Sür bak faydası bitince de al, çok pahalı bir şey değildir.
Aynen öyle dizler için.
Evet. Çok çok faydasını göreceksin. Bende de vardı aynı sıkıntı bisikletten. Bayağı ağrıyordu yani. İçi böyle.
Hmm.
Resmen dizimin içi ağrıyordu.
Evet abi.
Abi kullandım. Gerçekten kesti. Gece yatmadan sür.
Aynen mantıklı abi.
Sabaha kadar sür abi. Vıcık vıcık yap. Yani o bir kere yeter sana ama git al yenisini.
Aynen abi. Adını bilmek önemli olan zaten.
Aynen Reparil. Çok çok hiçbir zararı yok.
Aynen öyle.
Çok faydası var. Direkt böyle çünkü ciltten içine geçtiğini hissediyorsun.
Oh. Hmm. Anladım. Abi gidiyorum ben artık. Artık yeter.
Yolumuz yolunda gerek.
<laughs> Aynen öyle.
Seyyah yolunda gider.
<laughs> Çok da uzağa gitmeyeceğiz. Hemen şu arkadayız.
<laughs>
Efsane yer orası ya abi. <laughs>
Merak ediyorum. Bekliyorum oranın videosunu. Dur bakalım nasıl olacak.
Evet. Bence güzel olacak.
Kesin kesin.
Bahsettim ya abi işte üçlü koltuk, tekli koltuk falan.
Tabii tabii.
<laughs>
O, sen koltuğu çekersin kendine salon salamancı yer ayarlarsın.
Yani niyetim o zaten. Direkt öbür taraftan gidip o tekliği bir alacağım ben yanıma.
Evet. Abi salon salamancı bir 15 günde orada kalırsın.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Kalmamalıyım. Serkan abi kesecek artık beni. <laughs>
Hayırlısı artık.
Değil mi? 2 gündür. <laughs>
<laughs>
Şu tabelayı ben 2 gündür çekmemeye çalışıyorum. Kapı numarası falan diye konuştuk şimdi. Değilmiş.
10 Balıkesir.
Aynen.
Kapı numarası başka.
Rakı balık, ayvalık.
Aynen. Aynen. Hiç sevmeyiz de.
Sevmeyiz. Ama işte şey, sıralama güzel.
Şey olmuş, tekerleme olmuş.
Aynen.
Tekerleme olmuş, o yüzden şey yaptım.
Sıralama güzel abi. <laughs> Tabii tabii.
Ayırt edilsin. <laughs>
Bu tabelayı gördüğünüz yere gelin diyor. <laughs>
Gelin, gelin. Herkes gelebilir.
Eyvallah.
Bulun burayı, gelin. Yerimiz belli.
Eyvallah. Başkan mekana geldik. Buradan geçerken burada durmuştuk ve ben buraya çadır kurarım demiştim. Sırf aklımda kalmasın diye tekrar buraya geldim. Burada bir gün çadır kurup sonra devam edeceğiz. Abi burası kamyon park alanıymış. Kamyonlar burada mola veriyorlarmış. Böyle bomboş yol kenarında bir yer. Şöyle şurası falan asfalt. Bak buranın girişi de şu ileriden. Orada koltuk. <laughs> İkili koltuk, üçlü koltuk, tekli koltuk falan var. Göstereceğim şimdi size onu. Hafifse çekeriz yanımıza. Bisikleti bıraktım oraya. Çadırda böyle buraya bir yere kuracağım. Aa, çok iyi balık var ha. Güzel balık atlıyor bak.
Ya çok da uzakta kalıyor. Gitmeyeyim mi oraya kadar acaba? Yok abi. Oradan gelmez. Bak şurada koltuklar var. Asfaltın bittiği yerde de. Onu oradan buraya kadar taşıyamam ben. Abi çadırı hemen kurmayacağım. Oltaları çıkartalım. Yemleyip atalım suya. Bakalım belki nasibimiz vardır. Abi oltaların ikisini de attım suya. Şu bizim eski oltada Kıbrıs sarması var. Dip. Buna da dip attım yine. Tavuk bağladım ucuna. Bir bakalım bakalım hangisine gelecek, ne gelecek, ne vuracak. Başkan çadırı kurdum. Dün de biliyorsunuz eşyaları yıkamıştık. Tam kurumamış. Hafiften bir nemli. O şekilde de çantaya atınca abi kirlisinden daha fazla koku yapıyor. O nem çantanın içinde kalınca eşyalar nemli bir vaziyette daha kötü bir kokuya ulaşıyor. Onun için çıkarttım onları da astım şöyle şuraya bisikletin üstüne falan kurusun diye bekliyorum. Çadır 10 numara oldu çadır yeri. Yalnız çok fazla yosun var ya. Bir Kıbrıs attım bir de tavuk bağlayıp dip atmıştım ya abi. Dip oltayı bıraktık dipte. Tekrar atar mıyım emin değilim. Gördüğünüz gibi çok fazla yosun var. Hayır buradayım. Sağ olsun Melih abi bir de bize sıcak su yaptı. Termosta sıcak suyum da var. Bir kahve içeyim. Bir kendime geleyim. Oltaları da çektim yatırdım buraya ya. Tekrar atsam mı atmasam mı emin değilim. Hakikaten çok fazla yosun var. Ki bir de şöyle bir durum var. Balığı yakalasam da yiyemeyeceğim çünkü çok fazla malzeme var. Melih abi İstanbul'a döndü. Evde kimse yok yazlıkta. Kalan bütün eşyaları bana verdi. Bunları yersin, bunları tüketirsin falan diye. Hakikaten çok fazla malzeme var. Bir de buraya işte kamyoncular falan geliyormuş. Ben dedim onlar gelirse hani paylaştırırız, dağıtırız, bozulmaz, çürümez diye düşündüm. Ama gelen giden kimse de yok. Bakalım akşama falan birileri gelirse o kadar malzemeyi de tüketmemiz lazım.
Atmayı sevmiyorum başkan. Çöpe gideceğine boğaza gitsin. Mantık, zihniyet o. Ha, buradayım. Abi bunlar da size bahsettiğim su torbaları. <laughs> 10 numara. Şuradan dolumunu yapıyorsun başkan. Yine buradan da böyle çeşme şeklinde kullanabiliyorsun. Bir tanesini buzluğa atıp buz yaptık dün akşamdan. İki tane de böyle dolu temiz içme suyum var. Çok güzel oldu bunlar ya. Boş pet taşımak böyle tuhaf bir görüntü yaratıyordu. Çantaya koyamıyorsun, çok yer kaplıyor. Arkaya da atsan şaldır şuldur gidiyorsun böyle rüzgardan. Şu torbalar efsane oldu. 3 litre alıyor. 3 tane var. Hani herhangi bir durumda 9 litre suyumuz olacak. Düşünün yani, hesabını siz yapın. Abi saat 8.30. Oltalar benim burada duruyor. Koltuğu da çektim ben şuraya ama. Abi şimdi şey geldi, jandarma geldi. Ben şu benim koltuğun yanında durup siren çaldılar ufaktan bir. Dediler ki kimsin, nesin, necisin, ne yapıyorsun? Dedim ki bisikletle Türkiye turu yapıyorum bu akşam dedim, müsaadenizle burada misafirim. Dedi ki hani gecelik mi, devamlı mı kalacaksın? Yok dedim, gecelik, hani bir iki gün kalıp giderim burada diye düşünüyorum dedim. Tamam kolay gelsin, dikkatli ol dediler. Herhangi bir problem olursa da Tuzluca Karakolu sanırım, emin değilim. Tuzluca Karakolu yazarsanız biz gelip yardımcı oluruz dediler. Ben de dedim ki inşallah öyle bir durumla karşılaşmayız ama sağ olun, teşekkürler, iyi görevler dedim. Gittiler. Az önce de kanal abonelerinden ismini söyledim hatırlamıyorum ya. Bir abim ve oğlu geldi sağ olsun. <laughs> Bana bir şişe su getirmişler. Portakal suyu getirmişler ve çekirdek getirmişler. Onlara da buradan selam olsun. Dedim ki az durun bir video kaydı alalım. Abi dedi ki gerek yok. <laughs> Sağ olsun emanetleri bıraktı gitti. Hatta yenge hanımla kızıyla falan geleceklermiş ama olmamış. Kız kardeşimiz yemek yiyormuş sanırım. Tam algılayamadım o şeyi, durumu. Yenge hanım da onunla uğraşıyormuş. Abimle oğlu geldi. Dediğim gibi buradan selam olsun abi. Eksik olmayın, baş tacısınız. Ha, buradayım başkan. Vakit öldürüyorum. Sıkıldım da. Gece gece yola mı çıksam ki diye de düşünmüyor değilim. Ama bilmiyorum ne yapacağım. Hava serin.
Bakalım belki gecenin ilerleyen saatlerinde yol yapabiliriz. İyi gari sen de bisikleti de yatırdım da kimse görmesin etmesin diye öyle orada duruyor. Ha başkan, burası gecenin ve videonun sonu. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.